Bugün artık o dünyanın ne olur galiba düzeldi. Evet arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? Bugün jartexnetwork.com oynuyoruz. Artık o sıkıcı blok MC'yi oynamayacağız. Bugün ilk defa tek başıma şey oynayacağım. Neden olur ona? Benim ayağım titriyor ya. İlk defa şey oynayacağım. Neden lan ona? Tek başıma bed var işte, neyse. Ve boom. Şimdi ikili oynayacağım. Tekliği bundan bir sonraki, uf, nefret ettiğim harita ya. Ben 5-6 kere oynadım. Arkadaşlar artık iki parmak ucumla speed god şey yapabildiğimi öğrendim. Arkadaşlar bakın. Bunu hatta birazdan CPS testte ölçelim. Elim ayağım titriyor, tamam niye böyle oldu? Ben ayağımı uzatacağım. Tamam arkadaşlar. Hadi başlayalım. Direkt 8 alıp hemen rushlamam lazım. 4, hadi abi 5, 6, 7. Benim arkadaşım hile bu arada. Yanımdaki çocuk %100 hile. Kimin base var orada abi? Göremiyorum ki. İşte abi. Böyle bir bilgisayarda oynarsanız olacağı bu. Yellow'lar iki kişi yani. Baba izle. Şak. Oha oha oha, ne oluyor oğlum? Aa, koş. Biliyordum kırılacağını zaten. Tamam, ben sonraki parta geçeyim, geliyorum şimdi. Ya da neyse ya, niye keseyim ki, bana ne abi? Tamam, amacımızdan sapmamamız lazım. Tek kişi oynayacağız çünkü. Tamam, iki kişiyle oynayacağım, vazgeçtim. Diktiriri, bu ne lan? Ne bu? Bok mu bu? Ne bu tövbe? Ne lan bu? Bak şöyle gidiyor. Tamam abi. Ben neden tek kişiyim? Neden arkadaşım yok? Tek amacım şu anda sadece bedi kaplayacağım. Çünkü siz de gördünüz, artık oynamayı bilmiyorum. Benim burası upgrade olmam, sürekli oraya girip girip duruyorum ya. Arkadaşlar ben bu arada buyum.
Şimdi size kendimden bahsedeyim. Kendim. Niye yan taraf yok lan? Çünkü yan taraf şurada. Evet, mükemmel bir detay. Evet, aynen abi. Bak ben bu yolu yaparken sürekli düşüyorum. Arkadaşlar bu arada buna girmek istiyorsanız şurada jartex nokta bilmem ne bilmem ne yazan yerden evet, elim ayağım titriyor şu an çünkü ilk defa girdiğim için. Ah, siz beni biliyor musunuz abi? Ben normalde hiç böyle bir sunucuya girmedim. Ben sırf blok maçı oynuyorum. Beni siz de biliyorsunuz. Blue zaten tek kişi değil miydi o? Hadi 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 hadi. Hadi speed bridge. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bendeki yetenek. Ha, düşüyordum. Red galiba orada. Çok fazla blok harcadım ya ben. Niye öyle bir şey yaptım ki ya? Çok çok fazla blok harcadım ya. Arkadaşlar kendime yeni bir mouse alacağım. Rampage'in drag click mouse'u. Artık sonunda gelişeceğiz arkadaşlar. Artık drag click mouse'um olacak. Yani bayağı bir blok aldım. Şunu atayım bari. Arkadaşlar ben bu arada bildiğiniz bu arada şey. O yeşil ne denemiş? Yeşil bir şeyler denemiş. Tamam, en azından adamın vaktini kısalttık. Hiç yoktan iyidir. Adam benden önce öldü, base'ime gelecek ama hiç sıkıntı yok. Hemen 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 hemen. Tırıt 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 tırıt. Şuradan adamın base'ine gidebilir miyim acaba? Dırıt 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 dırıt. Sağ. Şu diamondları at. Kim o? Ne oluyor oğlum? Ben oynamasını bilmiyorum galiba. Tamam. Ne oluyor lan? Bu video bu arada o kadar da fazla kesmeyeceğim. Ama şöyle Ben tek kişilik girecektim ama amacımdan saptım şu anda, tamam. Videonun başlarına iki kişilik yazarız artık, ne yapalım. Oğlum niye herkes Steve? Ben niye penguen adamım? Arkadaşlar benim penguen olduğumu bilmiyorsanız bakın şöyle kafamın üstüne bakın. Şuraya bakın. Bakın penguenim. Ben onu bilmeyen varsa çıksın gitsin kanka. Ben bir an herkes Steve gördüm. Arkadaşlar adam 200'lü. Görüyorsunuz arkadaşlar adam 200'lü. Çok güzel espri ya. Lan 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 lan. Arkadaşlar biliyorum. Sürekli aha lan Yusuf D. Yusuf D. Arkadaşlar biliyorum. Kanal profil fotoğrafı değiştirip değiştirip geliyorum. Neden bilmiyorum. Niye derseniz ben yani diğer YouTuber'lar ne bileyim şöyle anlatayım. Poyraz Elos. Ben bu videoda adamın adını söyledim ama nasıl yapacağız ya? Neyse ama şimdi. Neyse ya, mavilere gidelim. Hiç yoktan yatağımızı kaplayalım. Bu arada ben şu anda ilk defa, daha doğrusu hayatımdaki 3. bed kaplamam bu. Normalde ben hiç bed kaplamam. Ne? Ne yapıyorsun lan? Oha ne yaptın? Arkadaşlar bu arada şimdi iyi arkadaşlar beni izleyin. Tamam mı? Neler yapabileceğimi arkadaşlar çok iyi izleyin. Şuradan bakalım. Lan base'e gidiyor. Kankas. Lan. Lan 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 lan. Oynamıyorum. Aslında çok güzel bir server ama ben oynamasını bilmiyorum yani doğal güzellik orada, anlıyorsunuz mu? Şöyle. Şunu da şöyle. Adama beleş bir şey vermek istemiyorum. Allah'ım bizim adam çoktan gitmiş zaten. Bizimki ölmüş mü? Bedi kırmış. Adam işte ya. Adam TNT. Lan lan lan. Geber lan. Lan, lan. İnşallah bed yok. Yok biz tamamız abi. Bakın orada tik yazıyor, görüyorsunuz mu? Adam yalnız oradan buraya TNT jump yaptı. Daha ne olsun. Daha ne olsun. Adam TNT jump yaptı. Hala da. Hala ne yapıyorsunuz? Niye takım oldunuz? Ha? Ben size söyledim mi lan takım olun diye? Ha? Kim oluyorsunuz lan? Arkadaşlar biraz oynamayı bilmiyor olabilirim. Bunun için hepinizden özür dilerim. Ama tamam hadi. Bu son elimiz olsun. Şu videoyu arkadaşlar konuşamıyorum. Bum. Tam tekte girdi, çok güzel. En nefret ettiğim harita 2. Yay.
Arkadaşlar yeni skinimi beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Daha doğrusu bu benim kaçıncı kanalım bilmiyorum. Yani ben çok fazla şey denedim. Çok fazla şey denedim. Yani ya bu kanal tuttu, artık buradan devam ediyoruz. Arkadaşlar kendime drag click mouse aldım. Yani adım arkadaşlar konuşamıyorum hala. Ne diyelim, bu videoya edit yapalım. Bayağı uğraşacağım galiba. Biliyorum. Çok hızlı oynuyorum ama çok hızlı yeniliyorum. Niye bilmiyorum. Yanlış bir bridge yapıyorum. Ne yapıyorum lan ben? Benim taş kılıç almam lazım. Çok yanlış yaptım. Hemen bir tane taş kılıç. Şöyle çat çat. Allah katına çıktılar bak. Bak bak bak. Bak bizim adam şöyle iki alıp bir vursa geberecek gidecek. Abi ya çok yanlış yapıyorsunuz ya. Allah katına çıktılar bak. Çok iyi lan. <laughs> Artık gerizekalı ya yazık. Kıyamam ya. Öldü. Arkadaşlar bu arada adamlar yeniden doğdu. Arkadaşlar ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Easy, sadece beni izleyin, tamam mı? Ama bloğum yetmeyecek ki. Ben ne yapıyorum ya? Bloğum yetmeyecek benim. Speed Bridge. Arkadaşlar Speed Bridge bloğunuzu arttırır. Sakın bana inanın. Kanka sağ ne yapıyorsun? Dırr. Dırr. Ama iki kişi dalıyorsunuz ama iki kişi dalıyorsunuz. Benim ayağım titriyor bak. Hı. Ni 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 ni. Oo, morlar ne demiş? Ne denemiş öyle? Morlar bir şeyler denemiş. Ben şuradan hemen şunları alayım. Ben bir tane TNT alayım abi. Hepsini buraya yatırdım. Allah benim belamı. Tak. Çok da tuvaletim geldi. Zar zor çekiyorum videoyu. Her şey başıma geliyor. Ha, ah, ah ne oldu? Hayır. Kalkan yok. Ne? Abi ben biliyordum ya. Ben dedim ama oyna. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım videomu ben sizi sevmişsinizdir. Daha fazla böyle video devam etmemi çıkan saatteki butona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Güle güle. Bay bay.